Garibanların babası Yüce Honos T V'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere e, bilgisayarınızda Windows on bir ya da on fark etmez. E, internete bağlandığınızda burada bir hata verir. Hani bağlantınız yok ya da güvenli değil tarzında bir hata verir. Bunu kısa yoldan çözmenizi göstereceğim. İlk olarak yapmamız gereken arama kısmına denetim masası yazıyoruz. Ve çıkan sekmede ağ ve internet diyoruz. Daha sonra internet seçenekleri. Burada bağlantılara gelip yerel ağ ayarları diyoruz. Burada sizin büyük ihtimalle yerel ağınız bir proxy için kullanın tarzında bir seçenek vardır. Burada adres falan yazar. Bunu tikini kaldırıp tamam diyoruz. Buradan tekrar tamam diyoruz. Daha sonra alt kısımda internetin bulunduğu, yani simgenin sağ tıklayıp ağ ve internet ayarları öğesini açın diyoruz. Daha sonra bağdaştırıcı seçeneklerini değiştir. Şimdi ben Wi-Fi olarak bağlandığım için Wi-Fi'ye tıklıyorum. Özellikler diyorum. Şimdi burada internet protokolü sürüm dörde giriyoruz. Burada otomatik olarak bu şekilde açık olması lazım. Tikler bu şekilde. Daha sonra I P v altıyı kaldırıyoruz ve tamam diyoruz. Ee, daha sonra, e, yapmamız gereken internete simgesine tıklayıp, e, internetimizi bulup, yani kendi internetimizi bulup buna sağ tıklayıp unut diyoruz. Unuttuktan sonra tekrardan bağlan deyip şifremizi girmemizi istiyor. Şifremizi giriyoruz. Bu sefer bağlanacaktır. Gördüğünüz gibi sıkıntısız bir şekilde bağlandı. Problem yok. Ee, eğer olmadıysa yorumlarda belirtin. Bir bakalım, düşünelim, taşınalım. Bir çözüm üretelim. Ee, daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.